benim kocam. Tam bir hayvan. Yapmışım. Yanlış. Seçim. Maç izler. Hemen uyur. Horlar. Osurur. Eşim. Bin O şerefsizdir, o kibirliyetsizdir. Pavyona gider de gelmez evine. Kirayı vermiş ev sahibine. Getirmiş yatırmış dan yan fişine. Kahır sensin bana geliyor cinnet. Martılar sıçıversin o şaşkın yüzüne. Martılar sıçıversin o şaşkın kartına sıçı versin. O şaşkan yüzüne. Uy bela, kara bela.